Adam bisiklet zincirlerinin parçalarını kullanarak kendine ayarlı evrensel bir anahtar yapmış. Bunu ben de deneyeceğim. Deneyelim bakalım. Sıkıyor mu? Sıkıyor. Açıyor mu? Açıyor. Ya fena değil. Fena değil. <clears throat> Sökelim. Bu şekilde de yaptım ama doğru düzgün çalıştığını söyleyemem. Şöyle bir şey oluyor. Tutmuyor. Yaklaşık 3 saatimi aldı bu anahtarı yapmak ve günün sonunda aman aman çok da çalışan etkileyici bir şey olmadığını düşünüyorum. Siz de yorumlara yazın. Sizce bu yapmaya değer mi?